Merhaba, hoş geldiniz. Okyanusya kıtası sekiz milyon beş yüz yirmi altı bin kilometre karelik yüz ölçümüyle dünyanın güney yarımküresinde Asya kıtasının güneyinde yer alan küçük bir kıtadır. Ayrıca bu kıtada yaşayan insan sayısı da diğer kıtalara göre çok çok azdır. Peki Okyanusya kıtasında hangi ülkelerin toprağı vardır? Yüzölçümü bakımından kıtanın en büyük ülkesi hangisidir? Gelin hep birlikte Okyanusya kıtasında hangi ülkenin ne kadar toprağı varmış bakalım. İyi seyirler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videoları yakından takip etmek isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.